AZA kanaat etmiyoruz. Doymayız çünkü.
Şu poşetleri doldurmuşuz abi.
Evet, doldurmuşum.
Ne kadara mal oldu bu poşetler?
Eskiden bir kahveyi alıyordum bir kilosu yüz lira. Şimdi ne kadar olmuş? Yani.
Poşetlerin fiyatını soruyorum sana.
Ben bunları, ben yurt dışında çalışıyorum ama sen çay üretiyorsun, ben zeytinyağı üretiyorum. Benim ha, benim bak, evet ben yokluktan geldim. Ben devletten hiçbir şey beklemedim. Devletten hiçbir şey beklemedim. O zaman burada oturmuş o hükümeti veya onu bunu çek, çek hakkı hak öyle hak öyle alınmaz.
Bak nasıl aranır abi?
Çalışacaksın, emeğin karşılığını alacaksın. Oturarak ben Ferrari sahibi olacağım diyemez.
Burada çalışan da Ferrari sahibi olamıyor, merak etme.
Ben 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 zeytin üreticisiyim. Sen dedin ben ben bak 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 sen dedin ki ben çay üreticisiyim.
Şükretmiyor, biz mi şükretelim?
Gübredir, şurudur, budur. Ben eskiden sapanla sürüyordum. Eskiden sapanla sürüyordum. Bizim doksan dokuzdan öncekini söylüyorum sana. Sen şimdi diyorsun ki ben hiç yok şudur budur. Ben şimdi çift çekerim var. Sapanla sürmüyorum. Evet, evet.
Tamam abi, tamam da buna teknoloji diyoruz.
Evet. Köyde, köyde benim eskiden efendim?
Aa.
Ne Almanya'sı? Ben dün çıktım ben. Çiftçilikten gelmeyeyim. Ama şimdi zeytinyağın kilosuna kadar iki yüz elli üç yüz arası. Ha benim zeytinim var yerim. Ama olmayan nasıl yiyecek? Vicdan olmayacak mı? Tüccar doymaz. Dünyayı versen de doymaz. Niye? Aza kanaat etmiyoruz biz.
On iki milyar maaş alsın, on milyar kira ödesin, geçinsin. Nasıl geçinecek?
Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde lira olarak çalışıyorduk. Ev kredisi verdi devlet. Gittiler ev kredisini aldılar, dolar yaptılar. Bu işin kaynağı bu, buradan çıktı.
Bir de abi sen karşı tarafı dinlemiyorsun.
iki milyar maaş alıp
Bak diyor ki
Tamam, ben sana diyorum ki bu hayat pahalılığı nasıl oldu?
on milyar kira ödeyen adam nasıl geçinsin?
Önce dolar, herkes bakın ben Hatay'da yaşıyorum.
Mercimek, mercimek Kanada'dan geliyor.
Hatay'da
Nohut Meksika'dan geliyor. Buğdayın Rusya'dan geliyor. Sen hiçbir şey üret
peki benim ürettiğim buğday nerede? Benim ürettiğim buğday nerede?
buğday üretebiliyor musun acaba?
Yok. Tabii. Ya siz
üretecek bir şey bırakmamış ki neyle üreteceksin sen ya?
Buğday nerede üretiliyor?
iftira atmayın bakın.
Bir dakika, bir dakika.
Benim ürettiğim buğday nerede?
Malezya'dan geliyor etin, Malezya'dan geliyor.
Senin sen ben bak bak.
Sen et yetiştiremiyor musun ya? Malezya'dan, Brezilya'dan et ki alıyorsun sen ya.
Evet.
Ben işte köydeyim. Niye almıyorum ben oradan? Ben kendi beslediğim hayvan pazarda satılıyor.
Sen nerede yaşıyorsun? Almanya'da mı yaşıyordun?
Ne Almanya'sı?
Almanya'da
Hatay'da yaşıyorum.
Ya dışarıda yaşıyorum dedin ya az önce.
Bir dakika dur. Ama abi sen yurt dışından geldin dedin.
Ben ben ailem burada.
Lafları evirip çevirmeyelim. Yurt dışında nereden geldin?
Ben çevirim. Ben Kuveyt'ten geldim.
Kuveyt'ten geldin, tamam.
Evet.
Aileniz de Hatay'da yaşıyor.
Babacığım Kuveyt'te çalışan orada toplamıyor ya. Aç gidip aç gelen de var. Önce hatayı biz kendimizde arayacağız.
on iki milyar maaş alıyorsun.
Sen çayı kilosunu ne kadar bekliyorsun?
on milyar kira ödüyorsun. Bu aile Bir şey sorabilir miyim?
Sen çay... Bir dakika. Enflasyonu nasıl yükselttik? Hepimiz dolar aldık. Dolar sıkıntısı yaşadık.
Bunu diyen de Kuveyt'te yaşıyor.
Cumhurbaşkanı demedi mi dolarınızı boz diye?
asgari ücret ne kadar olsun diyorsun
Bir dakika.
Ben bozdum.
sen asgari ücret.
Cumhurbaşkanımız
Ben bozdum. Benim bir, bir dolarım bile yok.
Abi sen Kuveyt'te çalışıyorsun. Dolar bozsan ne olur? Gözünü seveyim ya.
Aynen. Avantajlı.
Oradasın sen. Böyle böyle Türkiye'yi kurtaramazsın.
Ben oradayım. Ben orada. Bakın Allah beni bir saniye.
Gel burada yap çiftçiliğini. Zeytin üreticiliğini orada değil.
Bir saniye.
Gel burada yap.
Bakın bakın.
O zaman gitme Kuveyt'e.
Bakın bakın bakın.
Dolar sattım diyorsun ama
Ya dört bin,
Bakın.
Kuveyt'te zeytin üreticiliği
dört bir yanın
Sizi
yapıyorsun.
deniz.
Bırak ya.
dolarla işi yok ki zaten.
bir
Olmaz böyle. Böyle de olmaz.
Dolarla işi.
işine gelmedi.
İşine gelmedi. Tamam.
Ben, ben, ben bir saniye. Allah tamam yarattı. Yeryüzündeki bütün canlıların rızkını da ve Kadının karnındaki bebeğe bile yemeğini düşünmüş.
Tamam.
Havadaki kuşların rızkı da Allah veriyor. Ne Tayyip veriyor, ne hükümet, ne bir şey. Allah'a inancın varsa, tevekkül yapıyorsan doyarsın.
Dışarıdan al buğday, dışarıdan al kendini ekme.
Milletvekillerin maaşı üç yerden maaş alması Allah mı söylettiriyor üç yerden maaş alması?
O da yasalaşmış ama ha.
Bir dakika, ne yasalaşmış belli.
Allah Allah.
Biz şükretmeyi bileceğiz ama başımızdaki insanlar şükretmeyi bilmiyorlar. Doğru mu?
Sen şimdi Kuveyt'te yaşıyorsun. Bir de dedin ki ben zamanında dolar sattım.
Evet, belki
Enflasyon artacağını düşündüm dolar tuttuğum için dolarımı sattım dedin. Doğru mu? Enflasyon neden artıyor dedin?
ben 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 buradaki insanlar dolar alacağım diye çalışırken Küvet'teki yaşlılar para düşmesin diye gidip Türk parası alıyordu. Bizim buradaki millet gitti, evi sattılar, dolar aldılar. Ev kredisi verdi hükümet sıfır faizle, gidip dolar attılar. Ondan sonra dolar on liraya indi, on sekiz buçuktan on liraya indi. Adam çırılçıplak soyundu, anamı becerdin diye Tayyip bağırmaya başladı. Tayyip mi dedi git dolar al, yüksel. Adama gidiyorum diyorum ki ben ben malzeme alır götürürdüm buradan. Her geldiğimde farklı bir, bir fiyat yeriydi. Neden? Dolar arttı. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin lirasını düşü yerlerde süründürmek için elimizden her geleni yaptık. Şimdi hükümeti suçluyoruz, onu suçluyoruz, bunu suçluyoruz. Önce hatayı biz kendimizde arayacağız. Milliyetçiliğimiz burada başlayacak.
Milliyetçiliğimiz burada var.
Burada başlayacak. Evet.
Kaç milyon Suriyeli vardı. Suriyeli getirdiniz, besledik. Bir saniye, bir saniye ben cevap veriyorum.
Bir dakika. Sen, bir, bir, ben sana cevap...
Ben cevap veriyorum.
Sen Suriye konusunu açtın. Sen Türk vatandaşısın. Osmanlı'nın torunlarındansın. Ha, İkinci vatandaşlığı değil.
İkinci vatandaş olduk.
Misak-ı milli sınırımız neresidir? Sana soruyorum.
Bilemez onu, cevaplayamaz onu.
Bu, buyurun.
Onu bilemez ya.
Bilmemek ayıp değil ki.
Misak-ı milli sınırımız ne
Aa.
Bilemez ya.
demektir? Misak-ı milli sınırımız ne demek?
Sen yaşadığı hayatı söyle sen.
Suriye'de bizim İsrail, Filistin dediğimiz, hani Abdülhamit Han dedi ya, şehit kanıyla alınan satılmaz diye satmadığımız orası da bizim. Bizim batıda Yemen, güneyde Yemen ve Kırım, Kırım, Kırım.
Türkiye toprakları, Türkiye toprakları sat, satıp Türkiye toprakları satıp müteahhitlere verilmesi yurt dışındaki de toprakları almakta ne
Dur ben bir de abiye bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Ya satılmayan yer
kadar
Abi bir dakika.
kalmadı ki.
çelişkili bir durum.
Sen dolar almaktan bahsettin ya, vatandaş dolar aldığı için böyle dolar yukarı çıktı dedin.
Evet. Ben bunu yaşadım, canlı cahit yaşadım.
Dur. Bu bir dur bir dakika.
Cumhurbaşkanı yatağın altındaki doları bozdur dedi, bozdurduk.
Adam çırılçıplak soyunduğunu da gördüm.
Cumhurbaşkanı yatağından dolarları bozdur, bozdurduk. Dolar al dedi, aldık. Doları kim sokuyor? Biz mi sokuyoruz? Hükümet sokuyor. Biz de alıyoruz. Telefon alırsın dolar. Gidersin beyaz eşya alırsın dolar. Doları biz mi koyduk? Gönderin doları. Niye gönderemiyorsunuz? Çünkü güç yok. Güç yok kardeşim. Üretim yok.
Abim bu arada iki yüz elli bin dolara vatandaşlık satıyoruz.
Türkiye'de şu anda üretim olması gerekiyor.
Ne düşünüyorsun?
Nerede?
iki yüz elli bin dolara bugün bir toprak alanı vatandaşlık veriyor Türkiye Cumhuriyeti. Ne düşünüyorsun? Bu da dolar üzerine.
Evet.
Bakın benim eşim yabancı.
O da onun da vatandaşa getiriyor.
Benim eşim yabancı. Vatandaşlığı nasıl hak etti? Ben evlendim. Dışarıdan evlendim, getirdim. Sigortasını yatırdım. Belirli bir süre. üç yıldan sonra. üç tane de çocuğum oldu. Ondan sonra bana vatandaşlık yaptılar.
Tamam, bir de şöyle bir soru soracağım.
Anladınız mı? Ben görmedim, şahit olmadım.
Sen hiç metroya bindin mi? Metroya?
Evet.
Çok pahalı, ben binemiyorum ya.
Her şey çok güzel olacak diye siz, size söylemedi mi?
Metro içi güzel mi? Ha, ha. Bak bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Metro, metro içi doldu.
Her şey çok güzel olacak demedi mi?
Şimdi yakında millet üste gidecek. Üste aynı Pakistanlar gibi.
Kim dedi?
Verdiniz mi oyunu?
Hani hani suya suya yüzde seksenden fazla zam yapan kimdi? Ben mi? Her şey çok güzel olacak demedi mi size?
Ben değilim bu hükümetin başı.
Dur bir dakika abi.
Hükümetin yaşında yirmi senedir ben değilim. Söz verildiyse o hakkı verilip sözün arkasında olacaktır.
illaki.
Erkek sözü verildi. Bir tane işçi çıkmayacak demediler mi?
Kim onlar? Kartlar. Kartı gidiyorsun basıyorsun.
Var mı? Ha canım benim, ha canım benim.
Avantadan maaş alanlar.
Ha eski eski es, eskileri sana da sor.
Avantadan maaş alanlar. Avantadan. Maaş kesildi.
Sen maaş kes ma, maaş kesildi.
Şeyde kesilecek o. Ne diyorlar ona? Tarikatlar marikatlar var ya.
Daha önce ucuza kiraladıkları arabayı feshettiler.
Ha, ha. O tarikatlar da kesilecek. He.
Daha yüz bir şekilde, daha pahalı bir şekilde kiraladılar mı, kiralamadılar mı?
He. Niye kiraladılar?
Bir şey sorabilir miyim abi?
Neyi?
Ha.
Ben sana şu cümlene çok takıldım. Bizim vatandaş dolar aldığı için dolar arttı dedin. Bizim vatandaşta zaten sorun var. Biz kendi kendimizi bu hale getirdik dedin.
Evet.
Ne güzel abim. Sen niye gelip Türkiye'de zeytin üretmiyorsun da Kuveyt'te zeytin üretiyorsun?
Ben üretiyorum.
Neden orada çiftçilik yapıyorsun da Türkiye'de yapmıyorsun?
Bakın, bakın, bakın. Şimdi bir insan doğduğu yer bellidir.
İşte sen gidersen ben gidersek.
Tamam.
Doyduğu yer belli değildir.
Tamam. Olduğu yer Kuveyt işte.
Senin memleketin nerede?
Rize. Ben Rize'den bir yere gitmiyorum.
Ege'mizde niye zeytin üretmiyorsun da Kuveyt'te zeytin üretiyorsun?
Aynen.
Ben burada üretiyorum, orada satıyorum.
Niye buraya satmıyorsunuz?
E oranın para...
Niye burada satmıyorsunuz?
Efendim?
Türkiye'ye ucuza sat.
Ben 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 yurt dışından Türkiye'ye dolar getiriyorum. Döviz getiriyorum. Ben devletten her şeyi beklemiyorum. Çarpalayacaksın.
Siz burada mı üretiyorsunuz?
Evet, Hatay.
Burada nerede üretiyorsunuz?
Hatay'da.
Hatay'da.
Hatay'da zeytin üretip Kuveyt'te satıyorsunuz.
Evet, evet. Evet ve benim zoruma gidiyor. Bakın benim zeytinyağım var, yiyebiliyorum ama olmayan bu pahalılıkta nasıl alsın yesin?
Heh, ne güzel bak.
Güzel kardeşim tamam burada üretiyorsan burada sat.
Dolara karşısınız ama dolar getiriyorsunuz Türkiye.
Vatandaşın da yesin.
Nasıl olacak?
Efendim?
Dolara karşısınız ama Türkiye dolar getiriyorsun.
Peki sen, sen ben dolar getirmezsem sen burada kontağı açıp da benzin alamazsın. Benzin alamazsın.
E eskiden dolar mı vardı?
Ya neyden geliyordu zannediyorsun?
yirmi sene önceki dolar mı vardı?
Ne, neyden geliyordu?
Şöyle bir cümle kullanmak istiyorum. Şimdi bizim çiftçi üretip yurt dışına satarsa, Türkiye'de de güzel ürünleri satamazsa ya da Türkiye burada fındığı mesela siz alıyorsunuz, yurt dışına satıyorsunuz.
Evet, çay.
Biz tekrardan fındığı yurt dışından paketli bir şekilde fiyat.
Dolarla alıyoruz. İki katı, üç katı fazla veriyoruz.
Yok, yok, yok. Bak, bakın.
Bak, üç katı demek istediğim budur. Dolar üzerinde baz alıp iki katı, üç katı fazla hükümete, Türkiye'ye yansıyor. Burada temelde bir sıkıntı var. Türkiye'deki kazancı Türkiye'de yemesi lazım. Yurt dışından gönderilmesi lazım. Yurt dışındaki ithal ürünleri Türkiye'de sokulmaması lazım. Burada bir dengesizlik var. Bu dengesizlikte kaynaklanan bir şey ekonomi. Şu anda asgari ücret yirmi beş bin, otuz bin yapsan hiç fark etmez. Çünkü enflasyonu durduramadıktan sonra hiçbir faydası yok. Ben de çalışıyorum sonuç olarak. Asgari ücretin baz alarak faydalanıyoruz ama bu
Hep varlıktan bahsedildi ya. Bir tane, bir tane Allah rızası için haklısınız.
Dinleyelim pahalılıktan.
Hepinize saygım ve hürmetim de sonsuzdur. Bak İsrail'in yaptığı, Netanyahu'nun yaptığı Gazze ve Filistin tamamen ayak altında. Netanyahu'nun dediğin çocuk katilidir. Ondan bahseden yoktur bir Allah rızası için.
Ben burada bir parantez
Evet, yanlışlığımız var mıdır? Vardır. Sıkıntı var mıdır? Vardır. Bir de şu dışarıya karşı, bu dışarıya karşı ey Netanyahu ya, Allah'tan kork ya. Bir de bu cevabı ben sizden bekliyorum ya.
Korkmuyor ki. Ya korkmuyor işte.
Ama mı Siyonist devletler bunların peşinde,
Allah'tan korksa vurmaz zaten.
Allah'tan korkanını göster.
tamamen günlük çocuklar toprak altında.
Sen korkuyor musun? <laughs>
Herhalde korkuyor.
Bunların sesini hiç duyuran yok mu ya?
Zaten ben yalan gelirim bu mikrofonda yalan söylerim.
Maddiyat odur veya budur oluyor. Yanlışlık var mıdır? Vardır. Dünya üzerinde Müslümanlara da sesleniyorum. Ben Müslümanım diyen devletlere sesleniyorum. Bütün Siyonist devletleri bir araya geliyor. Ses soluk yoktur. Her şeyi toprak altına gömüyorlar. Fakiri fukarayı. Nerede Müslüman devletler varsa susuyor. Sesini çıkarmıyor. Bu neden diyorum? Ben bunu öğrenmek İstiyorum ya. Lütfen şu çocukları, altı aylık çocukları, annelerin alt şeyinde olan çocuklar hep toprak altında. Bunlara bir gösteriş yok mu? Bunlara bir duyan yok mu? Ey Siyonist katil yetem yahu. Allah rızası için ya şunları bir de siz dile getirin ya. Bunu ben ne kadar Eminönü'nde söyleyeceğim ki ya. Bak hepsi arabam var, mülküm var, mülküm var. Bunlar olmaz. Evet bu doğrudur. Bunda sakınca var mıdır? Yoktur. Varlıktan zarar gelir mi? Yoktur. Bir yalnız dünya üzerinde tek ne vardır biliyor musun? Müslüman devlette vardır. elli altmış bilemiyorum. Tek Türkiye'den gayrı İsrail'e karşı gelen yoktur. Ey Netanyahu, olmaz olsaydın da bu çocukların günahı senden sorulsun. Ama öyle bir zaman gelecek ki uluslararası mahkemede sen mutlaka cevap vereceksin. Ama bunu er geç biz bilecek miyiz? İnşallah göreceğiz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hepsi bu. Başka bir şey diyeceğim yoktur. Ben gidiyorum. Ben
Abi, abi bir saniye şimdi bir yere gitme abi. Abla Filistin'dekilere gayet ses çıkartılıyor. Okey ama kimse Çin'deki Uygur Türklerine ses çıkarmıyor. Şimdi abi geldi çok haklı bu arada. Ona hiçbir şey demiyorum ama Uygur Türklerine hiç kimse ses çıkarmıyor. Sadece Filistinlileri önde tutmak değil. Onlar bizim kan kardeşimiz. Neden onlara ses çıkarmıyoruz? Benim tek diyeceğim şey bu, onun için girdim.
Zulmün her zaman yanında olacağız.
Uygur Türklerin oradaki Uygur Türkler senin kan kardeşin tamamdır. İsrail'in, Yahudilerin hayali nedir? Sana soruyorum.
Kudüs'ü ele geçirmek.
Bir dakika. Yok yok. Kudüs'e.
Dünyayı yönetmek abi.
Dünyayı yönetmek mi? Nil ile Fırat arasındaki olan topraklara Büyük İsrail Devleti kurmak. Ve burada ne çıkıyor? Petrol çıkıyor. Ve istedikleri gibi bütün kaç milyar insan varsa onların kölesi olabilmesi için. Anladın mı? Eğer ki burada sesini çıkartmazlarsa da sen de onların kölesi olacaksın bir gün. Bitti.